Evet arkadaşlar, bugün güncelleme notuyla karşınızdayız. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Akşama yeni bölüm videomuz geliyor. Akşam altı buçuk veya yedi gibi bir paylaşım yayınlayacağım. Zaten bunu topluluk kısmından bildireceğim, saat kaçta paylaşacağımızı. Topluluk kısmımız açıldığı için bunu kullanmak istiyorum bir yandan da. Şimdi biz bugünkü gelen güncelleme ile ilgili not verelim. Açıkçası bu videoyu normalde çekmeyecektim ama gelen güncellemede ilgimi çeken birkaç nokta var. Hani bizim için bir şey ifade etmiyor ama e, Knight tarihinin büyük bir kısmını kapsayan güzel değişiklikler yapılmış. Aslında Genie Farmı ile hani bir önceki güncelleme notumuzda söylediğimiz Genie Farmı bitiyor mu dediğimiz cümlenin devamını sağlıyor sanki bu güncelleme. O yüzden de böyle bir video çekmeye karar verdim arkadaşlar. Hadi gelin şu güncelleme notlarına bir bakalım hep beraber nelermiş. Şimdi biliyorsunuz ki birkaç güncelleme öncesinde J R'ye bir oylama etkinliği gelmişti. J R'de katkı sağlamayan, A F K olan oyuncuları veya partinin aleyhine durum teşkil edenleri oylama sistemiyle gönderebiliyorduk. Nasıl gönderebiliyorduk? Onlara uyarı veriyorduk yani. Bu uyarı toplamında da tekrardan bir elli emlik para vererek tekrar bu uyarıdan kurtulabiliyorlardı. Şimdi bunu e, oylama başlatabilmek için bir M Noah harcama yapmanız gerekmektedir olarak belirtmişler. Yalnız net bir açıklama gelmemiş. Para vermeyi açıklamamışlar. Acaba oylamayı başlatan kişi mi veriyor sadece, yoksa herkes bir milyon mu veriyor, ya da bu bir milyon sekiz kişiye bölünüyor mu? Bunu kısa vadede öğreneceğimizi düşünüyorum ben. Onun dışında D T C ve Haunga Warrior slotlarında sürekli Genie farmı yapan arkadaşlarımızı görüyorduk. Onlar için kötü bir haberimiz var. Coin dropları düşürülmüş arkadaşlar. Bu da Haunga Warrior ve D T C slotlarını bundan sonra boş göreceğimizi bize bildirmiş oldu. Castellan yaratıklarında Tarantula, Wanderin Night Ghost ve benzeri yaratıkların coin dropları düşürülmüş. Bu da C S V'yi alan arkadaşlara kötü bir haber olarak buradan sevgilerimizi sunuyoruz diyelim. Şimdi en önemli şeye geliyoruz arkadaşlar. Eslant Dryad Mare slotu ve Eslant Dark Mare slotu. Dryad Mare'yi zaten dönen kişi çok azdı ama Dark Mare slotu biliyorsunuz ki sekiz kişilik mage partiler, yani altı mage iki Priest partiler burada farm atıyordu. En kötü yanı da onlara oldu. Bu haritadan silindi ve Rona Akland'a taşındı. Artık öylece getirip bırakıp gidemeyecek bu arkadaşlar ki daha e, açıkçası C Z'ye girmedim biliyorsunuz, çarı bozduk çünkü. Girmedim ama duyduğum kadarıyla A O C haritasına eklenmiş.
A O C'un olduğu yere konmuş ve bu da gerçekten güzel P K'ların döneceğini gösteriyor. Biraz daha P K'ya yönelik ve geniye farmını dediğimiz gibi bitirmeye yönelik bir hareket olmuş. Çok önemli bir e, yıldız diyelim buna. Çünkü oyun içerisindeki G B akışının büyük bir kısmını değiştirecek bir değişiklikten e, bahsediyoruz burada. Son olarak da bakıyoruz, Sirius dört kanalı açılmış. Yani ben e, açıkçası güzel olmuş diye düşünüyorum. Herkes öyle söylüyor ancak hani e, yirmi iki ile yirmi dört arası çok kısa bir vade olmuş. Tabi bu Sirius için nasıl etkilenir orasını bilemiyorum. Onun dışında son olarak da Yellow Sand Monster, Monster dediğimiz yaratık. Yani bu yaratık zaten bir önceki güncellemede Rift'in geldiği güncellemeyle gelmişti. Onun X P'ini yükseltmişler. Daha önce hiç gidip bakmadık, ne olduğunu da bilmiyoruz. Hani ne kadar bir yükselme olduğu konusunda bilgim yok. Çok fazla da etki edeceğini sanmıyorum zaten. Kimsenin gidip de doğru düzgün bunu kovaladığını düşünmüyorum açıkçası. Onun dışında bir şeyimiz kalmadı arkadaşlar. Şimdi bu güncellemeyi burada bitirelim artık. Akşam birinci e, yani ilk bölümümüz olmayacak tabii ki, çünkü serimizi bitirmedik. Ancak bu serinin devamı olan yeni çarımızla beraber görüşmek üzere diyelim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Hepinize iyi Hepinize iyi günler diliyorum. Akşam tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.
Reaching for the stars.